Gördüğüm ben bunu nasıl takıp çıkarayım? Takmak ayrı dert, çıkarmak ayrı dert. Farkını söyleyeyim mi? O deli gibi heyecanlandığım, ne diyeceğimi şaşırdığım zamanlar vardı ya. Onlar bitti. Gayet rahatım artık, onu fark ettim. Ay bu. <laughs> Tekli halay yalnız. Başı da benim, halayın sonu da benim. <laughs>
Öyle dur bakayım, kalk bakayım ayağa.
Bacaklarını çekebiliyorsun sonuçta değil mi? İndirebiliyorsun. Ne yaptım? Ulan 3 saat geçti be. Ay. Şu an sinir krizi geçiriyorum.
Video çekerkenki isyan.
Her neyse.
Hazır. Hadi devam edelim.
Evet, halay müziğini de unuttum ya. Tın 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 tın. Halaylar bir metre halayla mı yapacağız artık?
Şenlik abi.
Herkese yeniden merhaba diye başlayacağım ama önce halay çekeyim dedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben
<laughs> Herkese yeniden merhaba, ben Neslin. Bugün bambaşka bir videoyla değiliz. Bu benzer videoylayız bugün. Geçen günlerde denemeli alışveriş, denemeli diyorum pardon, evde kıyafet deneme videosu çekmiştim. Biraz beğenildi. Diğerlerine nazaran <laughs> beğenildiğini düşünüyorum. Hayır, yanlışlık yok değil mi?
Yok.
Ha, tamam. <laughs> Yani beğenildiğini düşünüyorum. Hazırda evdeyken böyle değerlendireyim dedim. Hem de zaman geçmiş oluyor. Ben de eğleniyorum. Belki siz de eğlenirsiniz. Böyle biraz kıyafetlerden hazırladım. Giydiğimde nasıl olacak bilmiyorum. İnşallah güzel olur. <laughs> Olacağını düşünerek hazırladım. Bakalım tek tek denemeye geçmeden önce videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu arada kıyafetlerde kırışıklık görebilirsiniz. Ben kıyafetleri ütülemeden asıyorum. Çünkü ütü yapıp astığınızda o beklerken zaten o arada mikrop olmuş oluyor yine. Yani kırışık koyuyorum. <laughs> Giyeceğim zaman ütülüyorum ki o an ütünün sıcaklığıyla zaten o mikrobu ölmüş oluyor. O anda yani öldürmüş oluyorum. Dediğim gibi yani ütünün etkisi geçmiş oluyor. Aslında tamamen ütü kalksa çok güzel olacak. Çok mutlu olacağım. İnşallah bir gün o da kalkar. Gelecekten beklentilerim arasında bu da var. Ütü kalksın. <laughs> Yani ütünün mikrobu öldürme özelliğini yapan başka şeyler olabilir mesela. Görüntü olarak hiç sorun olmasın zaten kırışık giymek. <laughs> Ama o mikrobu öldürme özelliğini de yapan bir şeyler olsun yani. Mükemmel olur. Madem böyle dijitalleşmeye doğru gidiyoruz, bu değişiklikler de olursa mükemmel olur. Konuyu yine çok uzattım. Evet, şimdi hazırsanız videolara geçeceğim. Daha doğrusu kıyafetlere geçeceğim. Kombinlere geçeceğim. İçlerinden en beğendiğinizi ve en beğenmediğinizi yazarsanız çok sevinirim.
Başka? Bu arada bir iki tanesini de pazardan almıştım bu kıyafetlerden. Onları da giyerken size söyleyeceğim. Hazırsanız o zaman kıyafetleri deneyelim. İlk denediğim kıyafet bu oldu. Böyle sade bir model. V yaka. V yakadan zaten vazgeçemiyorum. Çok seviyorum. Çok rahat. Beyaz, siyah ve bu renk benim vazgeçilmezim. Bir mom jean hemen V yaka pıt diye giyip üzerinize de hani mevsimse, havalar biraz soğuksa bir blazer ceket ya da bir deri ceket ya da ne bileyim işte normal ceket, kot ceket de olabilir, hırka da olabilir. Hemen alıp çıkabilirsiniz hızlıca. Bence bu çok rahat. Ama tabii biraz böyle kalçaları geniş olanları birazcık daha geniş gösteriyor mom jeanleri ama <laughs> ya bunu biraz daha böyle ip gibi olsanız daha iyi olur. Ama ben yine de bunu çok beğeniyorum. Şöyle birazcık daha dönerek göstereyim. Ay düşüyordum. Aha, tam da dönemedim. <laughs> Neyse, evet, ilk kıyafetimiz bu oldu. Hazırsanız o zaman hemen ikincisine geçelim. Evet, ikinci kıyafetim bu oldu. <laughs> Diyeceksiniz ki zımba hala moda mı? Hayır değil. Tabii ki zımbaların modası tamamen bitti. Ben bunu neden aldım? <laughs> Pazarda karıştırırken böyle tasarımı değişik geldi. Bu da çok uygundu fiyatı ya. 20 TL miydi, 30 TL miydi, neydi? Hatta şeyde Yeni Sahra Pazarı'nda Özge ile gitmiştik oraya da. Orada böyle pazarı karıştırırken böyle <laughs> bir an heyecanla değişik bir modelmiş bu falan deyip aldım. Yani fena da değil ama şöyle söyleyeyim, hani modayı çok takip eden biriyseniz kesinlikle modada artık zımba yok yani zımbalar bitti, bitti tamamen. Ama ben böyle hani ben seviyorum biraz böyle dar elbiseleri. Böyle görünüşte biraz hoşuma gitti. Yani birkaç kere giyerim diye düşünüyorum. Böyle yani ikinci kıyafetim de bu oldu. Bir pazar alışverişi videosundan giymiş olduğum bir elbise ve çok uygun fiyatı yani. Aşkım hatırlıyor musun? 20 miydi 30 muydu? Ben de hatırlamıyorum şu an. Hemen videomu izleyin o zaman. Daha sonra bu videoyu izledikten sonra izleyin. Tabii ki bu videoyu yarıda kesmeyin. Şimdi bir de bunun üzerine böyle bir yelek var. Bunun üzerine bu olur da olamayabilir de diyebilirsiniz tabii ki. Bir deneyeyim bakayım. Bu da mangoymuş. Tek kalan ürünler vardı orada. Evet, belki böyle bir şey de düşünebilirsiniz. Yani üzerine olur derseniz kapattı ama elbisenin modelini bence. Ama yine de bence olur. Hiç olmaz değil. Ama yani hiç de giymeyecek gibi değil. Yani böyle bir yere gittiğinizde direkt böyle tek elbise olarak gözüksün istemiyorsanız bunu sonradan çıkarım diyorsanız da olabilir ya da böyle durabilirsiniz. Böyle bence oldu yani. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bu ne?
Evet, üçüncü kıyafetimizi de giydik, böyle şirin bir kıyafet.
Arımaya.
Aramaya. <laughs> Gerçekten aramaya gibi oldu.
Evet, arımaya kıyafeti.
Ama çok sevimli ya bence.
Ayakkabılar da sarı olsaymış tam olacakmış.
Nasıl onun şarkısı, bak şarkısını unuttum.
Hayır.
Arı vız vız vız, arı vız vız vız.
Arımaya şarkısı o muydu?
Neydi?
Ben hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. <laughs> Aa, arıları çok seviyorum bu arada. Arılar ve karıncalar.
Çocukluğum geçeli çok oldu.
<laughs> Evet, böyle kemerle buna değişik yapmaya çalıştım. Bayağı değişik oldu. <laughs> Çünkü bunu çıkardı.
Evet, çok değişik. <laughs> Kemer. Bele kemer takılır zaten.
<laughs>
Ay, pot mu kırdın? <laughs>
Evet, şimdi bunu pat diye çıkardığınızda bakın <laughs> dümdüz bir elbise oluyor.
Aa, kemer. <laughs>
<laughs>
Ne o kemer? Ben toka zannediyordum. <laughs>
Evet, bunu da görmüş olduk şu anda.
Tamam.
Sıra geldi.
Evet. Kemeri de görmüş.
<laughs> Dördüncü kıyafete sıra geldi. Tüküre tüküre konuşuyorum, onu fark ettim. Dördüncü kıyafetimize geçmeden önce
Sıkıntı yok, yerlere paspas atarız.
zaten atacağız. Şeyle, çamaşır suyuyla yerlere paspas atacağız.
Hayır, tükürük değil, salyaları toplamak için. <laughs> Ay.
İyi bakalım, öyle olsun. Tamam, o zaman geçelim biz dördüncü kıyafete.
Tamam o zaman kemeri de bıraktım. Dördüncü.
<laughs> Dördüncü kıyafete sıra. Niye elim böyle yapıyor?
Yanda mı acaba?
<laughs>
Peki.
Tamam o zaman. 1514 yılında Mango'dan almış olduğum pantolonu denedim şu anda. <laughs> Ve şu an hala içine sığıyor olabilmek beni çok mutlu etti açıkçası.
Bence tarih vermeseydin.
<laughs> 1514'te almıştım. <laughs>
Ajda Pekkan'la aynı yaşta mısınız?
Olabilir, her şey mümkün. <laughs> Böyle yine beli yüksek ve taba rengi bir klasik kesim pantolonla siyah.
Sizce bu ne?
He?
Bence tava değil.
Ne bu?
Kahverengi.
Kahverengi. <laughs> Taba ya bu.
Tava mı?
<laughs> Taba.
Çelik mi?
<laughs> Taba rengi yani.
Çelik tava.
Böyle siyahla bunu kombinledim ama normalde bence bu renk aslına bakarsanız şu tarzda renklerle daha güzel oluyor. Daha çok açıyor ama bunun üzerine uygun açık renk, yani bu tarz bir şey yoktu ve ben bu tarz bir şeyle kombinlemek istiyordum. O yüzden bu siyahı giydim. Yani bunun üzerine krem renkler daha çok iç açıyor. Yani daha çok içi ısıtıyor, öyle söyleyeyim. Bu siyah biraz, ikisi de sert renkler olduğu için biraz boğabilir ama yine de ben güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde giyilebilir bence. Şöyle bir fular olur mu diye baktım ama olmaz. Fular olmaz bunda. Zaten bayağı bir önünde fırfırları var. Evet. Dördüncü kıyafetimizi giydik. Ben hemen böyle alelacele bir yere gideceğim zaman bu şekilde giyiyorum hemen hızlıca. Böyle uzun üzerine bir kazak, altına bir tayt ya da daha streç bir pantolon olabilir, kot pantolon. Biraz da böyle değişik hava katsın diye bir fular takabilirsiniz. <laughs> Böyle bir kombine oldu bu da. Sade. Benim çok sevdiğim, yani birkaç senedir giydiğim bir tarz. <laughs> Üzerine hemen bol bir kazak ve altına tayt giyiyorum. Evet.
Bu da son kıyafetlerden biriydi ama son bir tane daha giyeceğim. O da kırmızı bir elbise olacak. Bunu isteyen biri varsa verebilirim bu arada. Bunu ben 2 kere falan giymiştim. Çok da giymedim yani. Bunu 2 sene olmuştu alalı ama dediğim gibi 2 kere falan giydim. Hemen deniyorum şimdi. Bunu isteyen birine hediye edebilirim. Evet. Şimdi hemen elbiseyi deneyelim o zaman.
Evet, kırmızı paçalı güvercinler türünün son örneği olup ülkemizde çok sınırlı sayıda bulunmakta.
Evet, son elbisemizi denedik. Kıpkırmızı bir elbise. Kırmızı sevenler için gelsin. Ben bir aralar kırmızıya takmıştım. Çok kırmızıyı seviyordum ve devamlı kırmızı bir şeyler alıyordum yani. Çok fazla kırmızı elbisem oldu. Kırmızı kıyafetim oldu o yüzden. Bunu da birkaç kere giydiğim için ve çok fazla da giyeceğim bir model değil şu anda yani. Ne bileyim, belki bir ofiste çalışıyorsanız ya da o tarz bir işteyseniz belki ofiste giyilebilir ya da ne bileyim bir kınada giyilebilir. <laughs> Son kıyafetimizi denedik. Bu da kırmızı bir kıyafet oldu. Kırmızı sevenler için bunu hediye edebilirim. Böyle klasik bir model. Ben bu aralar çok fazla klasik tarzda kıyafet giymediğim için bunu da birkaç kere giydim zaten. O yüzden hediye verebilirim. Böyle bir sade. Kollar biraz böyle değişik. Yani çok rahat hareket edemiyorsunuz bunlardan dolayı ama zaten bunu gündelik giyecek değilsiniz. Bir yere giderken, yani bir kınaya giderken <laughs> belki. Kınada da gerçi geline rakip olmuş gibi oluyor kırmızı ama yani bilmiyorum, bir günde giyebilirsiniz.
Niye öyle bir şey var?
Gelin kırmızı giyiyor ya.
Gelin kırmızı giyerse başka hiç kimse kırmızı giyemez. Yok vay efendim, vay efendim pişti olduk gelinle.
Yani işte şey diyorlar, yani kınada kırmızı, işte düğünde de gelin beyaz giydiği için beyaz giyilmemesini söylüyorlar genelde. Bence çok önemli bir şey değil. Herkes istediğini giysin yani. Tabii bilemem. Her neyse, o konulara hiç girmeyeyim. Videoyu kapatayım artık. Bayağı bir kıyafet denedik. Devamını istiyorsanız, beğendiyseniz videoyu mutlaka yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Musmutlu kalın. Hoşça kalın.
Musmutlu nedir ya?
Böyle canlı bir renk yani elbise biraz klasik.
Değil mi? Kına kıyafeti gibi.
He?
Kına kıyafeti gibi.
Kına kıyafeti gibi biraz ama kınada da olmaz belki de. Çünkü geline karşı rakip.
Annesinin bir tane. <laughs>
Hor görmesinler. Ama böyle klasik bir kıyafet yani sonuçta bunun tarzı bu, klasik yani. Böyle giymek isteyen varsa, beğenen varsa ben dediğim gibi bunu giydim yani giymediğim bir elbise değil. Bir iki kere giymiştim.
Kolları bir tuhaf.
Yani evet, kollarını sen çok beğenmedin. Paçalı güvercin gibi dedi.
Benimle ne alakası var? Tuhaf dedim sadece.